bin dokuz yüz yetmiş ikide kazandığı sınavla spikerlik hayaline kavuşan, binlerce haber, program ve spor yayınlarıyla hafızamıza kazınan o unutulmaz ses.
Nedir?
Skor almak üzere kendisine bağlanıyorduk. Şimdi de iki bin yirmi beş yılı Yaşam Boyu Onur Ödülünü almak üzere kıymetli büyüğüm Sayın Murat Ünlü'yü alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Türk Milli Futbol Takımı yepyeni bir sayfa açıyor. Evet, Türk Milli Futbol Takımı yepyeni bir sayfa açıyor. Bembeyaz bir sayfa açıyor. Kuruluşunun yetmişinci yıl dönümü. iki yüz seksen birinci karşılaşma ve bu karşılaşmanın başında bir Türk teknik direktör.
Bir mesleği seversek başarılı oluruz. Sevginin yetmediği bir meslek vardır. Onda heyecan ve ruh olması lazım. Bunlardan bir tanesi de spor spikerliği. Bunu haber spikerliğinden çok farklı bir şey bu. Herkese de nasip olmayan, herkesin de beceremeyeceği bir meslek bu. Yaklaşık kırk yıllık bir dostum var yanımda. Bunun en iyi örneği Murat Yeni, e, Murat Ünlü'dür. Kendisine bu ödülü onurla verdim. Nice ödüllere daha layık olmasını diliyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten yarım asırlık bir görev bugüne kadar. Dönemde söylediğim gibi en güzel konuşma dünyada en kısa yapılan konuşma <laughs> olarak vurgulanır. Benzetmeyi ben tekrar etmeyeyim. Hikmet, sevgili Pınar eğer şey yaparsa onlar yapsınlar. Herkese sevgi, saygı ve selamlar. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.